Herkese merhaba. Ben Before That. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bir aydır YouTube'da yoktum. Gereksiz sebepler. Bunları anlatıp başınızı yormak istemiyorum. Hemen videoya geçmek istiyorum. Benden Instagram'da DM üzerinden olsun, YouTube'da yorum üzerinden olsun çok fazla kez Instagram hesap çalma videosu istediniz. Eski taktiklerin artık fix yediğini söylediniz. Gerçekten de fix yedi arkadaşlar. Çalışmıyor. Ben de yeni bir taktikle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün göstereceğim taktik tabii ki de çok profesyonel bir taktik değil. Bu taktik ünlü hesaplarda işe yaramaz. Programsız fakat bilgisayara ihtiyacınız var. Mobilde olmaz. Taktik ne arkadaşlar? Öncelikle Instagram'ın arayüzüne giriyorsunuz. Instagram.com. Buradan şifreni mi unuttun kısmına arkadaşlar istediğiniz hesabın kullanıcı adını yazıyorsunuz. Bir tane sallayacağız şimdi. Bir tane boş hesap sallayalım arkadaşlar. Herhangi bir hesap olabilir. Bu hesap kullanılmıyor. 2. Şu an arkadaşlar kullanılmıyordur diye düşünüyorum. Hatta bir bakalım mı? Bakın ben video öncesinde bakmıştım. Burada çıktı. Bir de buna bakmıştım arkadaşlar. Bunun şuna bakmıştım. Bunun e-postası kalmamış. Yani sistemde kayıtlı değilmiş. Taktiğin işe yarayıp yarayamadığına baktım. O yüzden bir denedim. O yüzden bu hesap olmuyor. E-postası kayıtlı değilmiş. Ama bu hesap kullanılmıyor. 2 oluyor arkadaşlar. Bu tabi başka bir hesap da olabilir yani. İstediğiniz hesabın şeyini buraya yazdıktan sonra kullanıcının arkadaşlar giriş bağlantısını gönder butonuna tıklıyorsunuz. Ardından sağ tık yapıyorsunuz sayfada beyaz kısma, herhangi bir yer olabilir, bu tarafa da bu tarafa da. İncele tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda HTML var. Gördüğünüz gibi. Buna gelip sağ tık yapıp Edit as HTML, yani ikinci şık arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Burada karşınıza belli başlı şeyler çıkıyor. Buradakilerin hepsini siliyorsunuz. CTRL komutuyla silebilirsiniz. Size açıklamada vermiş olduğum burada bir kod var. Bu kodu arkadaşlar kopyalıyorsunuz. CTRL C. Ardından buraya yapıştırıyorsunuz. CTRL V. Ardından bir kere Enter'a basıyorsunuz. Ve arkadaşlar burayı kapatıyorsunuz. Karşınıza böyle bir ekran geliyor. Arkadaşlar bu ekranda yeni şifreyi buraya yazarak hesabın şifresini değiştirebiliyorsunuz. İşte bu kadar basit. Tabii ki de bu Cristiano Ronaldo'nun, Messi'nin veya ünlü kişilerin hesaplarında olacak bir taktik değil. Ama siz istediğiniz hesapta bir deneyin. Oluyorsa oluyordur şansınız arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bu videoluk bu kadar. Kısaydı. Evet, farkındayım. Yakında daha güzel videolar gelecek. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Açıklamada videoda kullandığım linkin, daha doğrusu kodun linkine ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.